Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Meteorolojinin yurda soğuk hava ve kar yağışı geri dönüyor açıklamasının ardından uzmanlardan peş peşe uyarılar geldi. CNN Türk Meteoroloji Danışmanı Profesör Doktor Orhan Şen sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda önümüzdeki 4 gün sıra dışı meteorolojik olaylar yaşayacağız ifadelerini kullanırken Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Emin Birpınar ise bugünlerde garip hava olayları yaşanabilir uyarısını yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Meteorolojinin haftalık hava durumu tahmin raporuna göre hafta sonunda hava sıcaklıkları artacak fakat pazartesi gününden itibaren ise tüm yurt yağışlı hava sisteminin etkisi altına girecek. Meteorolojiye göre çarşamba günü iç ve doğu kesimlerde kar yağışı, Batı Karadeniz'de ise karla karışık yağmur bekleniyor. Perşembe günü ise İstanbul dahil tüm Marmara bölgesiyle birlikte iç ve doğu kısımlarda karla karışık yağmur ve kar etkili olacak. CNN Türk Meteoroloji Danışmanı Profesör Doktor Orhan Şen Twitter hesabından yaptığı paylaşımda aşırı yağışlara dikkat çekerek önümüzdeki pazartesi salı günlerine dikkat edelim. Aşırı yağışlar su baskınlarına ve taşkınlara neden olabilir. Önümüzdeki 4 gün sıra dışı meteorolojik olaylar yaşayacağız ifadelerini kullandı. Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Emin Birpınar ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımında bugünlerde garip hava olayları yaşanabilir dedi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.